Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zengin fakirin bu sefer cidden Allah yemin billah yemin billah diyorum yani yeni bölüme gelecek olan har, e, evlerin yapılışını göstereceğim bugün, yapacağız sizinle birlikte arkadaşlar. E, yani bildiğiniz hani zengin fakir çekiyoruz ya, işte onların evlerini beraber yapacağız bugün sizlerle. Size göstereyim. Bu sefer gerçekten diyorum, yemin billah gelecek yeni bölümü. Gelmezse adım Fatih değil. Hadi başlayalım. Şimdi ben e, fakirin evini yaptıydım. Evet, fakirin evini yaptım. Gördüğünüz gibi zaten yapıldık. Akşam olmuş, bir sabah yapayım. Fakirin evini yaptım. Tek zenginin evi kaldı. Evet, bu tarafa doğru. Gördüğünüz gibi. Ya oğlum ben niye durup dururken toprak kırıyorum? Gördüğünüz gibi böyle. Ya normal fakir evi işte. Bu arada kapıyı şöyle yapacağım. Ha. Yani böyle işte. Sandığa da bir şey koyalım işte, bilmiyorum. Şimdi evet, fakirin evi böyle olacak. Zenginin evi ne yapacağız şimdi? Zenginin evi biraz uzun sürecek çünkü özenli ve detaylı bir ev yapmak istiyorum. Ve market de yapacağım. Ama önce bence önce markete. Aynen, önce markete yapalım. Bu arada arkadaşlar bu video beş dakika gelirse şehir yapılış, şehir yapacağım. Onun videosunu da çekerim. Şehir yapılış. Bu video beş dakika gelsin yeter benim için. Şimdi başlayalım. Hangi blok yapayım lan? Oğlum ben niye düşünüyorum ki? Normal tahtadan yapalım ama farklı bir tahtadan. Hayır hayır. Şurayı. Ben şuradan buna uyumlu bir tane kapı alalım. Kapı kapı kapı. Cam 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 alalım. Şimdi ee, şey yapacağız, market. Marketi şöyle yapacağım arkadaşlar. Market, zengin ev burada ya. Marketi de şu kısmı yapacağım şöyle. Şöyle bir market. Biraz büyük olacak ama. Tabii bu kadar küçük market beklemiyorsunuzdur. Şöyle. Bu inek niye bana bakıyor? Ne oldu ki? Bu inek niye bana dik dik bakıyor? Neyse. Kapıyı şöyle yapacağım. Tam ortası o iyi lan. Ortayı da şuraya yaparız.
Yani kapı biraz saçma göründü ama. Neyse. Ben camda yapacağım. Camları şöyle yapacağım. Hava mı karardı? Güneş görünmüyor ki. E çünkü şeyden oyunun oyun biraz kasıyor da bende. Survival serisinde o yüzden. Grafikleri biraz kıstıydım ondan herhalde. Güneş görünmüyor. En azından sabah akşam olduğunu anlayabiliyorum. En azından ona şükrediyorum. Tamam, camlar böyle olacak. Geri kalan üstünü kapatacağız zaten. Arada bir şey oluyor. Siz de fark ediyorsunuz mu? Şey oluyor böyle. Ekran kararıyor, geri geliyor. Sizde öyle bir şey oluyor mu? Ben hani fark ettim mi? Ne bil şey fark ettim. Şeye benzedi lan bu ev. Survival evine benzemedi mi? Bu ev. Bu nasıl ev lan? Boka benziyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, ufak bir aksilik oldu da. Cidden bu ev boka benziyor bu arada. Şurası uç. Şurası, şurası uç kısmı. Şurası da kafası. Hani boklar şöyle oluyor ya, ben şuraya koyayım resmini. Ha işte öyle olur ya. Ona oğlum şurası bak. Şu alt kısmı üstü, şu kafası da şey yuvarlak oluyor ya, böyle garip bir şey. O işte. Ben çatıyı şöyle yapacağım. Hem tasarruf etmek için hem de güzel oluyor zaten. Ama zenginin evini biraz güzel yapacağım yani böyle. Eski tarz evler yapmayacağım. Eski tarz evler biliyorsunuzdur yani. Eski zengin fakir bile bunu izlemeyen yoktur. Yani böyle yok elmastanmış. Yok elmas altın demirdenmiş falan. Beter. Ben daha iyilerini yapacağım. Yani daha güzellerini yapacağım yani. Şimdi. Evet. Şey bitirdik şimdi. İçini yapacağız. Ha doğru, bir de zemini yapacaktık. Ben bir tane meşe alayım şuradan. Aynen, ben bu meşe alayım şuradan. Bu meşe. Ya ben niye meşe diyorum, bu meşe değil. Meşale. Özür dilerim. Meşe meşe dedim diye beni linçlediler. Bazı takıntılı göt verenler.
Ya. Çok güçlüyüm değil mi? Elimi hiç acıtmadan, elimi hiç acıtmadan kırabiliyorum toprakları. Çünkü topraklar kare ve çok hafif. Aynı Formula bir arabası gibi. Bakın Formula bir arabası. Tamam, yaptık. Kapıya bak ya. Bu ne biçim kapı ya? Oğlum bu eski tip kapılar da. Üf. Şunlar uyumlu olmadı hiç. Bu bu bordo. Şu ne rengi lan bu? İşte garip bir renk, bilmiyorum. Neyse biz şimdi içini yapalım. İçini şöyle yapacağız. Çit alacağız. Ondan sonra şuradan yumurtalara geleceğiz. Ne çok şey var lan burada. Burada niye zombi? He, bu farklı bir zombi. Şurada Ruby Golem var. Ne alakaysa. Neyse. Ben yumurtalara gireceğiz. Buradan köylü yumurtası alacağız. Köylü değil. İnek o. Köylü yumurtası nerede lan? Tüccarın yanında olması lazım. Ha, tüccar köylü. Tamam. Bulduk. Şöyle şöyle bir alan yapacağız. Buraya köylüyü koyacağız. Tamam. Sonra buna bir tane isim vereceğiz. İsmi Yar. Neyse. İsmi Hüsamettin olsun. İsmini şöyle yapacağız. Ee, örs alacağız. İsim etiketi alacağız. Nerede isim etiketi? İsim etiketi. Ya niye uğraşıyorum ben, şuraya yazı vereyim. İsim yazsam çıkar. İsim etiketi diye geçmiyor mu? Ne? Bu isim etiket, etiketi diye geçmiyor mu lan? At, at, at etiketi. Türkçe mi? Ha, bir dakika lan. Ha tamam, ondan bir tane oluyor zaten. Hüsamettin amca. Ha, tamam, altmış dört tane. Evet ama artık Hüsamettin amca. Şimdi buraya hazırlayacağız. Şu meşale dursun, şunları at.
Şimdi sandık alacağız ve ne yapıyorsun Hüsamettin amca? İsmini Hüsamettin çok saçma bir isim oldu ama. Şurada onun paraları, beynimi, burada onun paraları olacak. Şunlar da satılacak işte, satılacak şeyler. Keşke iki sandık yapabilsek. Ama neyse. Tamam. Şunda paraları olacak. Ya para dediğim işte ne bileyim. Şunlar, şunlar, şunlar. Şunlardan koyalım işte. Elmas da az koyalım çünkü elması nadiren buluyor. Nadiren. Da ayrıştıralım bunu da şimdi. Bunlar buraya. Bunlar şöyle buraya. Bunlar buraya. Elmasları da na-, nadiren bulduğu için sekiz tane. Üzerine yazalım bunların isimlerini. Tabela alalım. Kazandığım paralar yazalım üstüne. Kazandığım paralar. Yani gidip de aptal birisi... Ay. Hayır ya, yanlış. Yanlışlıkla şeye bastım. Yani gidip de aptallar buradan para almasın diye. Buraya kazandığım paralar diye. Buraya yemekler. Yemekler. Şurası altın elma olsun, altın. Yani meyveler, meyveler. Meyveler de olur altın elmalar. Şunlar set ve kılıç. Yok, bunlar set. Şu anda kılıç olsun. Yani kılıç ve ok. Kılıç ve ok. Yanına da ücretini mi yazalım? Aynen. Her biri dört demir. Her bir set beş altın. Meyveler ucuz olsun. iki demir.
Her bir meyve iki demir. Kazandık paraları geç. Yemekler. Yemekler de çok pahalı olmasın. Bunlar da üç demir olsun. Şu yazalım şurada. Her bir sekizlik. Sekizliği. Ya da yok yazmayalım. Tamam. Tamam. Şimdi sandıklar alalım. Buraya yemekler. Şuradan hemen şuraya gelelim. Bu hamburgerleri falan da koyacağım. Burgerdir, şeydir. Bunlar meyve. Tuz. Tuzu ne yapacağız oğlum biz? Domates sebze ama yemek sayılıyor. Ben yemek olarak koyacağım, o yüzden onu da alacağım. Ama şimdi şuradan işte. Lan meyve değil. Meyve, yemekler burada değil zaten. Yok, domuz eti olmaz. Domuz etini yemeyelim. Balık koyalım. Pişmiş yemek koyalım işte. Tamam. Bu ne? Kılıç ve ok. Kılıç ve ok da büyüsüz olacak. Yani büyü basmamı sanmıyorsunuzdur herhalde. Değil mi? Ya büyü basacağımı sanmıyorsunuzdur herhalde. O yüzden her tür kılıç olsun mu? Netherite. Bence netherite olmasın. Aynen. Netherite hariç. Ama şimdi her kılıç yani her kılıç dört demir. Her bir kılıç. Her bir kılıç dört demirse o zaman hepsinden fazlaca koyalım şöyle. Netherite almayacağım dediğim gibi. Yani netherite olsa da biraz daha pahalı olurdu çünkü ben çok şey yapmadım. Bu kadar kılıç yeter. Birkaç tane ok alalım. Ay, yay alalım. Kılıç aldım yanlışlıkla. Tamam. Ok alalım. Normal ok alacağım.
Şöyle hızlı hızlı koyalım. Böyle hızlı koyuluyor. Bir kere hızlı tıklayınca şöyle hızlı koyuluyor gördüğünüz gibi. Buna yeni eklenmiş. Ben de yeni fark ettiğim. Oku biraz fazla koymuşum. Ama yok ya, bence iyi. O kadar çok bir, bir kişiye anca yeter. Setler, evet. En sıkıcı. Bak burada farklı bir set var. Modda gelen bir set. Quantum Helmet. Ama yok. Ama beş aldın yani. Değerli bir şey. O yüzden onu da koyacağım. He bu taşmış. Ama yok lan. Taş zırh, taşlık yok ki beynime. Taşlık diye taşlık yok ki. Ama bu uzay astronotu gibi duruyor lan. Neyse ben şuradan normalleri alayım da onu almayacağım. Çünkü çok anlamsız bir şey. O zaman modun modu nerede kullanacağım? Mal mısın diyenler varsa. Evet, kullanmayacağım. Onu sonra kullanacağım. Yani gerekli olduğu bir zamanda. Şimdi değil. Netherite almayacağım yine. Bir gelmiş lan bize. Neyse. Kapının önünde ama. Şimdi gitti. Yani derileri aslında beş altın vermek canice bir şey. Niye beş altın verelim? Aptal mıyız biz? Yani bir deri cekete, yani bir deri sete beş altın vermek derece komik gerçekten. Ama boş ver. Her bir setten iki tane yeter zaten. İki kişi olacağız. Yani zengin almaz büyük bu setleri de. Yani fakir kim olacak bilmiyorum. Bu sefer belki fakir ben olurum ya. Çünkü kimle çekeceğimi zaten biliyorsun. Eğer benim önceki çektiğim o iki bölümü izlediyseniz bilirsiniz, onunla çekeceğim. Bu sefer ona ısrar edeceğim. Çünkü o biraz küçük arkadaşlar. Yani siz bilmiyorsunuz ama küçük. Yani daha birinci sınıf yani. Oha bu portakal. Neyse meyveleri alalım. Çilek. Burada şeker de var. Şeker de alalım. Sonra geri kalanlar şuradan meyveler. Altın elma alacağım özellikle. Biraz fazla alacağım altın elmayı. Ondan sonra şuradan işte. Meyvedir, sebzedir, elmadır, karpuzdur.
Şu kadar bir şey yeter işte. Her bir altmış dörtlük yemek bu arada. Ee, dört, üç demir miydi? iki demir miydi? üç demir de herhalde. Ee, öyle. iki demir var. Yani bir altmış dörtlük. Evet. Doldurduk sandıkları. Ben çok bir şey olacağını sanmıyorum. Tamam. Burası böyle olacak. Ya da bakkal. Ee, Nuri, Nur, ne Nuri'si lan? Şurada bak şey bak. Bakkala bir isim verelim. Bir tane bakkal ismi olsun. Ne olsun? Bu video biraz uzun olacak ama yapacak bir şey yok. Şuradan neyle vereyim? Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Hani şu flamalar var ya, flamalar. Onların üstüne nasıl şey yapıyoruz? Böyle harf falan yazıyoruz. Şuraya flama yazalım. Creeper, kuru kafa, çiçek, şey. Ben az önce bir şey attım. Ha. Buna nasıl böyle harf yazıyoruz? Buna harf yapmayı bilen var mı? Hmm. Bir dakika, ne, nasıl, neyden yapıldığını biliyorum da. Neyden yapılıyordu? Haritacık değil. Bu da değil, bu da değil. Bu iş değil. Oğlum hangi blokta yapıldığını da unuttum. Lan yine bir şey attım. Lan ben niye, niye bir şey atıp duruyorum? Ya siyah flama güzel seçim. Alkış. Alın size alkış efekti. Oğlum nasıl yapıyorduk lan bunun şeyini? Bu sayfada değil miydi? Oğlum başka nerede var ki? Eşyalar burada. Ben mi körüm? Lan oğlum ben niye bir şey atıp... Lan bu sefer arı kovanı attım. <laughs> Envanteri böyle doldurursam bana sövmeyin, tamam mı? İyi, en azından bu sefer atmadı. Lan oğlum neyle yapılıyordu bu? Okçu masasıyla değil. Bununla değil. Bu ne lan? Şüpheli çakıl. Şüpheli çakıl ne oğlum? Hmm. Aşağıda mı? Lan burada pizza var lan. Ya pizza ne alaka? Heh, buldum. Buldum. Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Aa, yere yere peynir atınca oyun kasıyor. Tamam arkadaşlar, buldum. Tezgah. Şimdi bunu buraya. Ben bunu oğlum buna nasıl harf yapıyorsun? Hı. Boya ve o şeylerden istiyor. Şunlardan. Şey. Çiçek, kuru kafa, creeper, küre. Küre alıyorum. Kırmızı renk alacağım. Boyalar Boyalar neredeydi? Şurada. Kırmızı. E. Şimdi bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Oha. E şimdi kendim seçiyorum. Tamam. Değiştir. Lan şeyim bitti. Çok saçma bir şey yaptım. Ama güzel durdu. Ne bileyim. Oha lan. Güzel olmuş ha bu arada. Biliyorum. Niye bunu yaptın diye sormayın, tamam mı? Yapasım geldi. Size ne? Lan oğlum. Ya aldım <laughs> bloğa bak. Çarpık skill bloğu. Ne yapıyorsun? Ne satıyorsun la? Oha, müge satıyor. Senin vereceğin şeyleri. Yürü git, gözüme gözükme. Zaten bana hasar vermiyor lamaların. Lamana da bağlamış hayat katili. Umut celladı.
Ne bakıyorsun? Gözlerin de niye yeşil? Bir anda beyaz olursa ne olur? Hiçbir şey. Neyse bakalım. Nasıl fakirin evi. Oha, ne kadar ilginç. Neyse. Şimdi sıra geldi en zor eve. Zenginin evini yapacağız şimdi. Zengin evi de <laughs> odundan. Ama bu sefer farklı odundan yapacağım. Merak etmeyin, merak etmeyin. Bir dakika. Pardon. Kolay içtim de. Normal odundan yapacağım, yapacağım, yapacağım. Kapı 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 çalmıyor. Hangi kapı olsun? Hangi kapı? Hangi kapı? Ee, yok bu hiç olmaz, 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 olmaz. Demir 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 kapı yap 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 yap. <laughs> Aslında benim düşündüğüm bir tane ev var, ev var, ev var, ev var, ev var, ev var, ev var. Onu yapacağım, çam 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 çam. O zaman hadi baş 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 lı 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 ya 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 lım lım lım. Hadi bakalım, hadi bakalım, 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 bakalım. Şöyle şunları alacağım. Niye çit aldım? Ee, görürsünüz. Garajda yapacağım bu arada. Biliyorsunuz ki garaj. Yani garaj. Garaj var ya. Garaj. Ben garaj yapacağım. Şimdi aklıma şöyle bir ev var. Şimdi akşam oldu bu arada, bir sabah yapayım. Şimdi şuradan şöyle gelecek. Şuralar. Ya burası üçlü olması lazım. Şöyle uzatacağız. Şöyle tabii kapı da yapacağım. Tabii ev büyük olacak. E, kapıyı... Durun şurayı bir ayarlayayım da. Tamam, evin boyutlu bu kadar olacak. Biraz fazla mı büyük oldu acaba? Yok ya. Evin devamı burada olacak. Şimdi kapıyı koyalım. Kapı. O da şuraya herhalde. Uf, aynen tam ortası bura. Sonra evin ev bu kısımdan başlayacak. Şöyle bir şeyler yapmaya çalışacağım. Dur bakayım. Ne oldu? Arkadaşlar pardon. Şimdi kapıyı tam bunların hizasına göre koymam lazım ki eşit olsun. Tamam, hizaları bura. Orayla eşit olsun istiyorum. Ondan sonra buradan böyle kapatmaya devam. Şuradan da şurayı kaldır. Tamam. Evin ön kısmı böyle olacak. Merak etmeyin, bu ev çok güzel olacak. Size gerçekten söylüyorum. Ama video çok mu uzun oldu acaba? Bitirelim mi? İkinci parta mı yapalım? Bence de ya. Evet arkadaşlar. Ee, İlk bölümden bu kadar olsun. İki bölümlük yapacağım. İlk bölümümüzde fakirin evini, şeyi, bakkalı ve zengin evine başlamıştık ama video çok uzun oldu. Editlemesi cart curt falan çok uzun sürer o yüzden. Ee, evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Videoyu beş dakika gelirse part ikisi gelecek ama illa gelecek part ikisi. Neyse. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.